Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle, dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.
Padişaha vekaleten Osmanlı İmparatorluğu Orduları Başkomutanlığını da üstlenmiş olan Enver Paşa, aynı zamanda Genelkurmay Başkanı ve Savaş Bakanı'dır. 11 Mayıs 1915 günü Mareşal Liman von Sanders'i karargahında ziyaret etmiştir. Enver Paşa, İstanbul'dan yola çıkmış olan Kurmay Yarbay Hasan Askeri Bey'e komutasındaki 2. Tümeni de Kuzey Grubu Komutanı Esat Paşa'nın emrine vermiş ve Arıburnu cephesinde derhal taarruz edilerek düşmanın denize dökülmesini emretmiştir. Verilen emire göre 19 Mayıs 1915 sabahı 03.30'da başlayan Osmanlı taarruzu, Anzak makineli tüfekleri ve sahili projektörlerle aydınlatan Birleşik Donanmanın topçu ateşiyle etkisiz olmuştur. Bu taarruz 100 yıl sonra bile çok tartışılmakta olup, Türk askerlerine verilen intihar görevi olarak adlandırılmaktadır. Çünkü istilacı birlikler kıyı şeridinde siperler kurup, mevkilerini sağlamlaştırmış bulunuyorlardı. Türk askerleri adeta makineli tüfeklerin üzerine koşturulmuş ve kırdırılmıştı. 42 bin kişilik Türk birlikleri yaklaşık 13 bin kadar olan Anzak gücü karşısında bir başarı elde edememiş, taarruzlar ondan itibaren genel karargah tarafından durdurulmak zorunda kalındığında zayiat 3369 şehit, 5967'si de yaralı olmak üzere toplam 9487 kişi olmuştur. 25, 26, 27 Mayıs tarihlerinde Çanakkale cephesinde kara savaşları diğer günlere göre sakin geçse de bu dönemde Seddülbahir'de 3. Alay 3. Tabur'dan İmecikli Ali Oğlu İsmail, 25 yaşında, Kerevizdere'de Yelten beldesinden Salih Oğlu Tahir 25 yaşında. Yine aynı yerde Kerevizdere'de Korkuteli merkezden Kızıl Halil Oğulları lakaplı İbrahim Oğlu Halil, 29 yaşında, Taşkesi köyünden Halil Oğlu Onbaşı Ali, 35 yaşında, yine Kerevizdere'de Taşkesi köyünden Karaca Ömeroğulları lakaplı Mustafa Oğlu Onbaşı Ahmet Ali, 34 yaşında, Yeşiltepe'de Korkuteli merkezden Osmanoğlu Arif, 29 yaşında olmak üzere 6 şehidimiz bulunmaktadır. Bu üç gün içerisinde Alman denizaltısı 2 tane İngiliz zırhlısını torpilleyerek batırmıştır.